Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. 8. sınıf LGS soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz paragrafta anlam ve özellikleri. Aşağıdakilerden hangisi paragrafın giriş cümlesi olmaya uygundur diye bir soru köküyle karşı karşıyayız. Bir paragrafın giriş cümlesi olabilmesi için ilk cümlemizde asla bağlaç olmaması gerekiyor ya da daha önceki bir cümle olduğunu ifade eden bir ifade de karşılaşmamamız gerekiyor. Hatta diller arasındaki etkileşim bazı dillerin dil bilgisi yapılarının değişmesine sebep olmuştur diyor. Hatta diye bir bağlaçla başlamış fakat paragrafın ilk cümlesi asla ne demiştik? Paragrafla ki bir bağlaçla başlayamaz. Bu tip organizasyonlar bazen kaliteye ulaşmanın ne olduğunun bile farkında olmayan bireysel çabaları teşvik etme eğilimindedir diyor. Bu tip organizasyon derken bunun öncesinde bu organizasyon tipinden bahsetmem gerekiyordu. O yüzden yine B şıkkı ilk cümle olmak için uygun değildir. İnsanları eğitmek, insanlarla uğraşmak bir fabrika ürünü üretmekten çok daha karmaşıktır diyor. Bana C şıkkında herhangi bir önceki cümleye götürecek bir ifadeyle karşı karşıya değilim. D şıkkına baktığımda böyle üretici ve kaliteli bir öğrenme ortamı oluşturmak için bazı noktalara dikkat etmek gerekir derken böyle yine beni önceki bir cümle olması gerektiğine ikna etti. O yüzden cevabımız ne olacak? C şıkkı olmuş olacak. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar diye bir soru köküyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi ikinci paragrafı ayırmak istediğimde mutlaka konunun değişmesi gerekiyor ki ben yeni bir paragrafa geçebileyim. Aslında paragraf bana diyor ki bak okuduğum metinde konu değişti, yeni bir paragraf yaptım. Bakalım. Köyden kente büyük hayallerle göç edenler her zaman aradıklarını bulamamışlardır. İçinde doğduğu, büyüdüğü, havasını soluduğu, derelerinden, pınarlarından su içtiği doğal çevreyi hep özlemişlerdir. Kimden bahsediyor bana? Göç edenlerden. İkinci cümlede yine birinci cümleyle bağlantılı olacak şekilde kullanılmış. Bir yandan işsizlik, diğer yandan başta konut sorunları olmak üzere ilk kez karşılaşılan sorunlar yumağı onları yeni gerçeklerle yüz yüze getirmiştir diyor. Şimdi neyden bahsediyor? Hala göç eden kişilerin yaşadığı problemlerden bahsediyorum. Aşırı kalabalık ve gürültülü şehir hayatı şehre gidenlerin beden ve ruh sağlığını büyük ölçüde etkilemiştir. Ne yaptı? Bir anda şehir hayatının etkilerine geçti. O zaman benim yeni bir paragraf yapmam gerekiyor. Demek ki paragraf değişimi için neye ihtiyacım varmış? Konu değişimine ihtiyacım varmış.
Şimdi önce bir sorumuzu okuyalım, sonra paragrafımıza dönelim. Bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Anlatılmak istenen sorularında aslında bana neyi soruyor? Ana fikri ya da konuyu benden bulmamı istiyor. Hemen metnimizi okuyacağız ve aşağıdaki şıklarda doğru cevabı bulacağız. Bakalım. Davranışı kontrol edebilmek psikolojinin en önemli amaçlarından biridir. Bu tip sorularda kendinize anahtar kelimeler belirlerseniz ana fikri ya da anlatılmak istenileni belirlerken kolaylık yaşarsınız. Davranışı kontrol edebilmek ilk cümlede bana bir ipucu olabilecekmiş izlenimi vardı. Çünkü davranışların kontrol edilmesi uzmanların ve insanlara hayat kalitelerini geliştirebilmeleri ve sağlıklı yaşayabilmeleri adına yardım etmelerini sağlamaktadır. Bir öğrencinin ders çalışmasını engelleyen davranış kontrolü, hala davranış kontrolünden bahsediyoruz. Davranışlarını kontrol edebilirseniz öğrencinin daha verimli çalışmasını sağlayabilirsiniz. Aile bireylerinin birbirine karşı kötü davranışlarını kontrol edebilirsiniz. Aile içi şiddet davranışları azalabilir. Öğrencilerin birbirlerine karşı gösterdiği zorbalık olarak adlandırılan şiddet içeren davranışları engelleyebilirseniz, sağlıklı arkadaşlık ilişkileri içinde gelişen ve bu gelişmeyi yetişkinlik dönemindeki kişiler arası ilişkilerine taşıyabilen bireyler yetiştirmiş olursunuz. Bakalım genel olarak neyden bahsetti bana? Bir davranış kontrolünden. Eğer davranış kontrolü sağlanırsa hayatında değişebileceğinden, günlük hayat içerisinde birçok insan duygularını ve davranışlarını neden yaptığını anlamaya çalışmaktadır. Anlatılmak istenen bu değildi. Bir davranışı kontrol edebilirseniz o davranışın niteliğini, niceliğini etkileyebilir. O davranışı istenilene uygun hale getirebilirsiniz. Bana metinde neyi anlattı? Bunu anlattı. O zaman asıl anlatılmak istenen sorularında ne yapıyormuşum? Paragrafta anahtar kelimelerimi belirleyip beni doğru şıkka götürecek şeyi bulmaya çalışıyormuşum. Önce yine sorumuzu okuyalım. Uzun bir paragrafımız var. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden yakınılmaktadır diyor. Yakınmak, şikayetçi olmak. O zaman birazdan okuyacağımız metinde nedir? Bana şikayetçi olduğu bir konu var ve benim bu konuyu bulmamı istiyor. Hemen bakalım metnimize. Ben ders dinleyerek bilgi edinmeye alışmadığımdan okumadığım şeyi iyi anlayamam. Benim için okul kitap demekti. Onları anlamaya ayrı bir özen gösteriyordum. Bir kere anlamamak insanın gücüne gidiyor. Ben anlamadıkları şeyler karşısında dudak bükenlerden değilim. Öyle kimseler kendilerini pek beğenir, her şeyi yargılamaya çalışırlar. Anlayamıyoruz demeleri iyi değil bu, güzel değil demek de birdir. Anlamıyorlarsa bir uğraşsınlar anlamaya, kendilerini aşmaya çalışsınlar. Şimdi neyden yakındı bana? Metinde hemen bakacağız ve şıklardaki doğru cevabımızı bulacağız arkadaşlar.
Çalışmayı sevmeyen insanlardan yakınmadı. Okuduğunu anlamaya çalışmayan insanlardan yakındı. Dedi ki okuduğunu anlamayanlar dudak büküyorlar, ben onlardan değilim. Kitap okumayan insanlardan yakınmadı. Hayattan ders almayan insanlardan yakınmadı. Okudukları halde anlamaya çalışmayan insanlardan ne yaptı bana? Yakındı. Yani şikayetçi oldu. Geldik yeni bir soru tipimize. Bu videoda sizi bütün paragrafa dair soru tipleriyle buluşturmaya çalıştım arkadaşlar. Bu parçaya getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi en uygun başlık. Başlık sorularında dikkat etmem gereken şey nedir? Metnin tamamına dair fikir vermeli. Yani metnin bana anlattığı şeyi tam anlamıyla kapsayacak bir başlığa ihtiyacım var benim. Reklamcılık ürünlerin reklamını yaptırmaktan çok bir yaşam biçimi olarak tüketime özendirme hizmeti vermektedir. Reklamın neyinden bahsediyor? Amacından, tüketimi özendirme gibi bir amacı varmış. Reklamcılık yalnızlık, rahatlık, yorgunluk ve doyumsuzluk gibi eskiden kalma hoşnutsuzluklara tüketimi bir çare olarak sunarken modern çağa özgü yeni hoşnutsuzluk biçimleri yaratmaktadır. Reklamcılık sanayi uygarlığının yarattığı huzursuzlukları bütün baştan çıkarıcılığıyla ne yapıyormuş? Kullanıyormuş arkadaşlar. En uygun başlığımız oluyor. Reklamcılık ve tüketim. Neyden bahsetti bana? Hem reklamcılık hem tüketimden bahsetti. Reklamın yararları değil, tüketim kültürü değil, reklamın tüketime etkileri değil. Ama reklamcılık ve tüketim ne yaptı bana? Metnin tamamını ifade edecek bir yargı sağlamış oldu. Şimdi yine önce sorumuza bakalım. Bu parça aşağıdakilerden hangisinin yanıtı olabilir? Bu soru tipiyle çok karşılaşıyoruz. Ya bize bir röportaj tipi soru verip o boşluğu bizim doldurmamızı istiyor ya da hangisinin yanıtı olabilir diye böyle bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Burada metni okurken şuna dikkat etmemiz lazım. Aslında biz burada ne anlatmak istiyoruz? Asıl anlatmak istenilen nedir? İstenilen nedir sorusu aslında bize sorulan sorunun neyini verir? Niteliğini belirler arkadaşlar. Hemen bir okuyalım. Genellikle bu tip sorular zaten bu paragrafta da olduğu gibi bu zor bir soru, düşündürücü bir soru, zor bir ifade gibi bir kavramla başlar. Duygular baskın çıkıyor. Her şeyde dengenin şart olması gerektiği gibi duygularla akıl birbirini dengelemeli. Ben çok başaramıyorum bunu. Bende duygular ağır basıyor. O zaman bana duygu ve akılla alakalı bir soru sorulmuş olmalı ki ben bunun kıyaslamasını ne yapabilmeliyim? Yapabilmeliyim.
Ben çok başaramıyorum bunu. Bende duygular ağır basıyor. Doğrusunu ben de çok merak ediyorum. Ama ben insanın yaşamına ağırlıkla duyguların yön verdiğine inanıyorum. Şartlara göre değişmekle birlikte aklımızı ihtiyaç halinde katalizör gibi kullandığımızı düşünüyorum. Akıl ve duygu birbirini kısmen tetikliyor. Bu etki kişilere göre de farklı olabilir. Ağırlıklı olarak duyguların günlük davranışlarla aklı daha çok etkilediğini gözlemliyorum. Aslında insan aklıyla karar vermesi gerekirken duyguların ön plana çıkması sebebiyle hayatına duygularıyla yön vermiş oluyor. O zaman bana akıl ve duyguyu aynı soruda kullanması gerekir ki ben böyle bir cevap verebileyim. İnsan yaşamına aklıyla mı yoksa duygularıyla mı yön veriyor? A şıkkında bunu yapmış. Diğerlerine bakalım. İnsan yaşamında duyguların önemi nedir? Akıl duygu kıyasını gerektirecek bir soru değil bu. B şıkkını eledim. Rasyonellik adına aklın buyruğuna girmek doğru mudur? Yine sadece akıllı bana verdi. Yine bir kıyas yapabileceğim soru tipi değil. Size akıl bir tarafa, duygular diğer tarafa çektiğinde ne yaparsınız diyor. Ama burada ben şunu desteklerim ya da ben bunu yapıyorum gibi bir ifade kullanmadım. Metnin tamamıyla ne yaptım? Akılla mı yön vermeliyim, duyguyla mı yön vermeliyim şeklinde bir anlayışla devam ettiğim için cevabım ne olmuş oldu? A şıkkı olmuş oldu. Şimdi yine önce bir soru kökümüzü okuyalım. Ne demiş bana soru kökünde? Bu sözleri söyleyen bir yazar aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilebilir? Yani bana neyi soruyor? Yazarın niteliğini. Demek ki benim metinle okuduğumda yazarın kişiliğine dair bir neyle karşılaşmam lazım? Olguyla karşılaşmam lazım ki diğer soruyu doğru cevaplayabilelim. Hemen okuyalım. Bir grup öykü yazarı arkadaşla birlikte Edirne'de düzenlenen Öykü Günleri programına gidiyorduk. Yol üzerinde bir dinlenme tesisinde çay içerken doğal olarak bir yandan da edebiyattan, öyküden, Türk öykücülüğünden, öykü dergilerinden, öykü etkinliklerinden konuşuyordu. Arkadaşlarım bir öykü programı yapmamı önerdiler. Ben de böyle bir programı yapmak için uygun bir isim olmayacağımı, çünkü eskiden beri sahneyle, mikrofonla, kamerayla aram hiç iyi olmadığını, bu nedenle rahat konuşabilen bir insan olmadığımı söyledim. Sohbetin sonunda bu tür programların profesyonel bir sahne işi olarak değil de yazdıklarımız bağlamında konuşulup yapılabileceği gibi gerçeklerle ikna olduğumu gördüm. Neyden bahsediyor? Ben bu programı yapabilecek yeterlilikte değilim. Değil mi? Yani kendisine karşı bir güven problemiyle karşı karşıyayız. Bakalım hangisi? Çalışkanlığıyla alakalı bir yorum yapamam metne göre. Kötümser diyemem, çok okuyan diyemem ama iddiasız diyebilirim. Ben bu konuda yeterli değilim ifadesini ne yapmış çünkü soruda kullanmış.
Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Olumsuz bir soru köküyle karşı karşıyayız. Olumsuz soru kökleri bizim için çok önemli. Çünkü olumsuz bir soru kökü varsa genellikle yaptığımız hata budur. Öncelikle metni okuyorsunuz, sonra şıkları okuma ya da soru kökünü okuma gibi bir yaklaşımda bulunuyoruz. O zaman şunu yapıyorum. İlk soru kökünü okudum. Birinci adımım bu. Soru kökünü okumak. İkinci olarak soru kökünün olumsuz olduğunu görüyorsam öncelikle ne yapmalıyım? İkinci adımda şıkları okumalıyım ve her şık için kendime anahtar bir kelime belirlemeliyim. Metinde bu şıkkı bana anımsatacak bir kelime olursa işimi ne yapar? Kolaylaştırır. Yaşamın sunduğu renklerin farkına varmalıyız. Bir farkındalıktan bahsediyor. Hayatın dolu dolu yaşamayı bilmeliyiz derken dolu dolu yaşamaktan bahsediyorum. Yaşama sevincimizi kaybetmemeliyiz. Yaşama sevinci anahtar kelimem olabilir. Büyük kentlerde yaşamaktan vazgeçmeliyiz. Büyük kentlerde yaşamak yine benim anahtar kelimem. Hemen metni okuyalım ve ne yapalım? Şıklarımızı anımsayacak mıyız görelim. Bütün kuşlara kuş, bütün balıklara balık, bütün ağaçlara ağaç diyen insanlarız artık. İşin gerçeği o isimlerle birlikte renkleri ve tatları da yitiriyoruz. Durmadan düzleşen bir biçim alıyor hayatımız. Tadı tuzu kalmadı hayatın. Daha az kelime, daha az tat. Buna razı olamayız. Kentleşmenin gereği ya da sonucu bu mu? Kentlerde kuşlar, ağaçlar, balıklar tükeniyor gitgide. Olsa da hayatın dışında kalıyorlar. Oysa isimleri bile rengarenk, tertemiz bir evreni haber veriyorlar. Öyleyse her fırsatı değerlendirmeli, hiçbir anını kaçırmamalıyız hayatın diye bir metinle ne yaptık? Karşılaştık. Yaşamın sunduğu renklerin farkına varmalıyız. Bunu metinden çıkarabilirim. Bir farkındalık oluşturmaktan bahsediyordu. Hayatı dolu dolu yaşamayı bilmeliyiz. Çıkarabilirim. Yaşama sevincimizi kaybetmemeliyiz. Evet, ama bana büyük kentlerde yaşamaktan vazgeçmeliyiz gibi bir ifade ne yapmadı? Metnim vermedi. O yüzden cevabım D şıkkı olmuş oldu. Zaten okurken de ne yapmış olduk? Soruda altını çizdiğimiz ifadeleri metni okurken de anımsamış olduk.